Merhaba. Bugün Gabriel García Márquez'in o dev eseri Yüzyıllık Yalnızlık'tan bazı önemli bölümlere e, yakından bakıyoruz.
Evet, Nobel ödüllü bir roman, Buendía ailesinin nesiller boyu süren hikayesi var. Bir de tabii büyülü Macondo kasabası.
Aynen. Amacımız da bu pasajlar üzerinden romanın ana damarlarını, yani o meşhur döngüselliği, yalnızlığı, büyülü gerçekçiliği biraz şey, sizin için açığa çıkarmak.
Hmm, Melquiades'in kehanetleri, Buendia'ların o iç içe geçmiş kaderleri. Hmm, bakalım bu metinler bize neler anlatacak?
Tamam, o zaman başlayalım. Her şey Jose Arcadio Buendía ile başlıyor, Macondo'yu kuruyor.
Evet, metinlerde de var. O ilk başta mıknatıslara, büyüteçlere duyduğu bir merak var. Çocuksu bir heyecan gibi.
Ama sonra bu iş çığırından çıkıyor sanki, değil mi? Bir takıntıya dönüşüyor. Dünyadan kopuyor adeta.
Kesinlikle. Çingenelerin getirdiği yenilikler bir yandan kasabaya bir şeyler katıyor ama Buendia'nın o şey, gerçeklikten kopuşunu da hızlandırıyor.
Büyüteci savaş silahı yapma fikri falan, o ilk meraktan ne kadar uzaklaştığını gösteriyor yani.
Jose Arcadio Buendía, ilginç bir başlangıç noktası. Keşfetme arzusu var ama kendini bir odaya kapatıp e, pratik olmayan işlerle uğraşıyor. Buz fabrikası falan.
İşte bu ailenin o meşhur yalnızlık temasının ve sürekli tekrarlayan arayışlarının ilk işareti sanki.
Aynen öyle ve tabii şey çok büyüleyici, bilimin ve büyünün o iç içe geçmiş hali. Márquez bunu çok ustaca yapıyor.
Melquiades'in laboratuvarı, getirdiği icatlar, akıl ile hayal arasındaki sınırlar bulanıklaşıyor resmen.
Sonra bu miras oğullara geçiyor, Jose Arcadio ve Aureliano ama farklı şekillerde.
Evet, alıntılarda görüyoruz. Jose Arcadio daha fiziksel, daha dünyevi, Pilar Ternera ile bir ilişkisi var.
Hmm. Kardeşi Aureliano ise başta daha içe kapanık, babasının laboratuvarında falan. Ama onun da yolu karmaşık ilişkilerden ve tabii yalnızlıktan geçiyor.
O Pilar Ternera figürü farklı Buendía erkekleriyle tekrar tekrar karşımıza çıkıyor. Bu çok çarpıcı bir detay.
Pilar Ternera evet, adeta o döngüselliğin, kaderin bir sembolü gibi. Buendía erkeklerinin arzuları, kaderleri hep bir şekilde ona bağlanıyor.
Nesilden nesile aktarılıyor sanki bu durum.
Aynen. Sadece kişisel ilişkiler de değil tabii, toplumsal olaylar da giriyor işin içine. Don Apolinar Moscote ile başlayan o siyasi gerilimler.
Ve Aureliano'nun giderek o efsaneli Albay Aureliano Buendia'ya dönüşmesi, savaşlara katılması.
İşte orada kişisel kaderlerle toplumsal tarih nasıl iç içe geçiyor onu görüyoruz. Bireysel yalnızlıklar ve kolektif tarihi arasındaki o gerilim. Romanın temel dinamiklerinden biri bu aslında.
Albay Aureliano Buendía. Kaynaklardaki bilgiler hakikaten inanılmaz. otuz iki silahlı isyan, hepsi başarısız.
Evet, on yedi oğlu, sayısız savaş, ölümden dönüşler, idam mangasının önünden kurtuluyor.
Ve sonra bütün o şan şöhreti elinin tersiyle itip kendini atölyesine kapatıyor. Küçük altın balıkçıklar yapıyor.
Yapıyor, sonra tekrar eritiyor. Bu çok önemli bir detay.
Bu bir kaçış mı sadece, yoksa yaptığı savaşların anlamsızlığını mı fark ediyor? Kendi kendini tüketen bir döngü mü bu?
Çok yerinde bir soru. Albay Aureliano, romanın o trajik özünü taşıyor bence. Sürekli bir mücadele, kazanılan gücün getirdiği yalnızlık ve en sonunda her şeyin boş olduğu hissi.
O altın balıkçıklar hem sığınak hem de o döngünün bir metaforu gibi yani. Yaratıp yok etmek, tıpkı savaşları gibi.
Aynen öyle. Ve tabii bu kaosun ortasında Ursula var. Aileyi bir arada tutmaya çalışan o güçlü anaç figür. Ama onun çabaları bile çoğu zaman yetmiyor o girdabı durdurmaya.
Bu da o soruyu akla getiriyor. Bu aile için kaderden kaçış var mı gerçekten?
Zor bir soru. Roman boyunca bu sorunun cevabını arıyoruz sanki.
Alıntılarda daha sonraki nesillerden de ilginç kesitler var. Mesela Aureliano Segundo ve Petra Cotes. O akıl almaz servet, oburluk nöbetleri.
Evet, ya da güzel Remedios, o dünyevi olmayan güzelliği ve sonra e, göğe yükselişi. Çok büyülü bir an o.
Kesinlikle ama hemen yanında da muz şirketi katliamı gibi korkunç gerçekler var. Macondo'nun unutuluşa sürüklenmesi.
İşte bu zıtlıklar, büyülü gerçekçiliğin ta kendisi. Márquez en fantastik olayları, yani göğe yükselme gibi, en acımasız gerçeklerle, katliamlarla aynı doğallıkla anlatıyor.
Sanki hepsi hayatın normal bir parçasıymış gibi.
Aynen. Karakterler için öyle zaten. Bütün bu parçalar birleştiğinde o yüzyıllık döngü tamamlanıyor. Tekrarlanan isimler, kaderler, aşkın, savaşın yıkıcı gücü.
Ve tabii Melquiades'in el yazmaları meselesi var. O hem kurtuluş hem lanet gibi ve hep o derin, her şeye sinen yalnızlık.
Kesinlikle. O el yazmaları her şeyi bağlıyor sonunda.
Yani özetlersek, bu baktığımız pasajlar bize sadece bir ailenin hikayesini değil, zamanın döngüselliğini, belki Latin Amerika tarihinin yankılarını ve insanlık durumunun o kaçınılmaz yalnızlığını anlatıyor. Márquez'in o eşsiz diliyle.
Evet, bu temalar aslında çok evrensel.
Belki de kendi hayatımızdaki tekrar eden örüntüleri, aile tarihimizi, toplumsal hafızayı düşünmek için bir kapı aralıyor.
Tarih tekerrür mü ediyor, kaderi değiştirebilir miyiz gibi soruları kendi hayatınızda düşünmenize neden olabilir yani.
Kesinlikle. Herkes için farklı bir anlamı olabilir.
Peki, o zaman son bir düşünceyle bitirelim. Hani Melchiades'in şifreli el yazmaları var ya, İçinde Buendia'ların bütün tarihi yazılı.
Evet.
Hem de olaylar yaşanmadan yüz yıl önce en ince detayına kadar. Son Aureliano bu yazmaları çözdüğünde Macondo'da yok oluyor.
Hmm, evet, çok güçlü bir final.
Bu durum, Márquez'in yarattığı bu evrende özgür iradeye ne kadar yer var sorusunu akla getiriyor, değil mi? Kader mi, yoksa seçim mi?
İşte bu soruyla sizi baş başa bırakalım. Cevabı belki de romanın kendisi kadar katmanlı ve büyülüdür.